Sokrates ruh ve beden denilen iki ayrı şeyin varlığını söylüyor. Sonra da e, her ikisinde sağlık denilen durumu olduğunu belirtiyor. Yani ruh ve beden sağlığı ayrı şekilde. Hemen ardından da bu sağlığın gerçekte değil de görünüşte bir sağlık olabileceğini söyler. Yani dışarıdan baktığımızda cidden bu adam sağlıklı deriz. Ama ruhu hastalıklıdır. Anladığımız üzere dışarıdan sağlıklı görünüp içeriden hastalıklı olan bir kimse hekime gittiğinde sağlıklı olmadığını e, pek kolay anlayamaz. Sokrates iki tane sanat olduğunu söyler. Biri ruh ile ilgilidir. Bunu siyaset diye adlandırıyor. Öteki de bedenle ilgilidir. Ama bedeni ikiye ayırıyor. Beden eğitimi ve tıp şeklinde. Aynı şekilde siyaseti de ikiye ayırıyor. Biri beden eğitimine denk düşen yasama, diğeri ise tıbba denk düşen yargı. Yani önce bedeni kontrol eder doktor, ortaya teşhis koyar. Yasamadır bu. Sonra da tıp bölümünde tedavi eder. Yani yargı koyar. Burada böyle bir benzetme var. Sokrates retorik yapıp haksızlık eden hatipleri, sofistleri ve tiranları halkın en güçsüzü olarak görüyor. Çünkü bu kişiler kendilerine iyi görünen şeyleri yaparlar. Ama istediklerini yapamazlar. Akıldan yoksun birisinin kendisine güzel görünen bir şey yapması kendisi için iyi bir şey değildir. Yani en iyi sandıkları şey yapmaları, hoşuna giden şeyleri yapmaları, kendi istediklerini yaptıkları anlamına gelmiyor. Kendi istediğini bile yapamayan bir kimse nasıl güçlü olacak? Tabii ki de olamaz. Bir kimse bir işe başlayınca yaptığı şey değil, ulaşmaya çalıştığı şeyi ister. Mesela hekimin verdiği ilacı yutanların isteği tatsız tuzsuz ilacı yutmak değil, onun getireceği sağlıktır. Oturmak, koşmak, yürümek, taş, tahta ve bütün aynı cins nesneler gibi iyilikle de kötülükle de alakası olmayan yansız şeyler olarak görüyor bunları Sokrates. Bilgeliği, sağlığı, adaleti ve bütün öteki benzer şeyleri iyi, bunların tersi de kötüdür. Yani insanları sürgün etmeyi, mallarına el koymayı, hapse atmayı ve benzeri geçici bir heves uğruna istemeyiz. Ancak bize yararı olduklarında yapmak isteriz. Eğer, eğer zararlıysalar istemeyiz. Ancak bize yararı olduklarında yapmak isteriz. Çünkü istediğimiz iyi olandır. Kötüyü kim ister? Yani bir siyasetçi veya tiran e, gülünç duruma düşeceğini, zarara uğrayacağını bildiği halde o şeyi yapmaz. O halde tiranlar, mafyalar, kötü insanlar ve benzeri herhangi biri birini öldürttüğü zaman kendi istediğini değil, kendi hoşuna gideni yapmış olur. Yaptığı sonuç olarak kötü bile olsa. Çünkü insan iyiliği ister demiştik. Bunların yaptığı ise kötülük. Yani bir tiran, hatip veya kötü insanlar kendi istediklerini yapamazlar. Çünkü insan iyiliği ister.
Kötülüğü değil. Bunların yaptığı ise kötülük. Eğer bu kimseler daha kendi istediklerini dahi yapamıyorlarken nasıl olur da bunlara güçlü diyeceğiz? Tabii ki de güçlü değiller. İşte Sokrates tiranların, hatiplerin ve bu tür kimselerin güçlü olmadığını böyle kanıtlar. Bu kesinlikle doğrudur. Giorgio, Gorgias denen sofist ise verecek cevabı olmadığı için e, dediği şey şudur. Sanki Sokrates öyle bir konuşuyorsun ki devlet içinde hoşuna giden bir şey yapmak istemezdin. Yapmayı istemezdin.
Evet, yani burada da diyalogda gördüğümüz gibi Sokrates'in karşısındaki işte e, sofistler Sokrates'e retoriğin sanat olduğunu söyleyip sanat olduğunu iddia ediyorlar. Fakat Sokrates'in ise burada cevabı işte şöyle oluyor. Biz insanların, yani insanın iki şeyden oluştuğunu biliyoruz. Ruhtan ve bedenden. Karşı taraf bunun böyle olduğunu kabul ettiği zaman da biz ruh sağlığı ve beden sağlığı denen iki ayrı şeyin olduğunu da görüyoruz. Yani bir insan dışarıdan yani baktığımız zaman geziyor, dolaşıyor, gülüyor, cemiyet içerisinde bulunuyor. Fakat bu insanın e, bir psikolojik sorunlarının olduğunu veyahut da işte bir bedenle ilgili bakarsak dahili bir hastalıklarının olduğunu ilk gözle bakarak bilemeyiz. Yani bunun için bilgili olan birisi teşhis koyması gerekiyor. O yüzden de baktığımız zaman ruh sağlığına siyaset diyor. Yani bunu siyaset olarak adlandırıyor. Siyaseti ise iki yere bölüyor Sokrates. Yasama ve yargı. Yani bir şey hakkında yargıda bulunmamız için yasalardan, yani bilgiden haberdar olmamız gerekiyor. Bilgisiz hiçbir şekilde yargı yapamayız. Ve bu sanatları böyle böldüğümüz zaman da içerisinde yasama olmayan her sanat aslında sanat değildir. Yani hitabet sanatına baktığımız zaman insanların hoşuna giden şeyleri söylüyorlar. Fakat burada hiçbir yasama yoktur. İnsanların hoşuna giden şeyleri söyle, söyledikleri için de aslında bir hitabet dediğimiz, retorik dediğimiz şey sanat olamaz. Çünkü az önce de demiş olduğumuz gibi bir, bir kişinin hoşuna gitmesi e, önemli değil yani. Doğru değil hoşuna gideni yapması. İstediğini yapması doğrudur. Çünkü insan iyiliği ister. Örneğin mesela biz hapse atılmayı ister miyiz? Hayır, istemeyiz. Fakat bir başkasının hapse atılmasını ister miyiz? E, bu da bunu da aslında istemeyiz çünkü kendimiz için istemiyoruz. Fakat bir başkasını hapse attırmak hoşumuza gidiyor, bunu yapıyoruz, bu doğrudur diyemeyiz. Çünkü kendimiz istemiyoruz. Yani istemek, insanın iyiliği istediğini burada görüyoruz. Aynı şekilde beden sağlığına geldiğimizde beden sağlığını da ikiye ayırıyor. Yasamaya denk düşecek şekilde beden eğitimi Yargıya denk düşecek şekilde de tıp. Şöyle örnek verebiliriz. Yani beden eğitimi dediğimiz zaman bedenin düzgün çalışması için gereken tüm bilgiler buraya dahil. Biz beden eğitimi bilgilerini o yüzden yasamayla eş, eşdeğer tutuyoruz burada. Yargı ise tıptır. Örnek olarak da yani bir hastanın teşhisini koymak yargıda bulunmaktır. Teşhisi nasıl koyuyoruz? Beden eğitimi bilgisiyle. Yani hangi organın nasıl çalışması gerektiği, aynı şekilde bedende hangi işte hormonların veyahut da hangi bileşenlerin nasıl çalışması gerektiği bilgisiyle. O yüzden de biz baktığımız zaman diyalogun ilerleyen kısımlarında da bu geçiyor. Mesela aşçılar e, bir yemek yapıyorlar. Bu yemeğin sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Fakat bu yemeğin sağlıklı olduğunu sırf hoşumuza gittiği için söylüyorlar. Yani insanların hoşuna gidecek yemekleri yaptıkları zaman bu yemek iyidir, ben sanat yapıyorum diyorlar. Fakat burada yanlış olan şey şu ki yasamaya baktığımız zaman o yemekler bizim hoşumuza gitse de yasama olarak beden eğitimine, yani bedenin sağlığına zıt olan şeyler içerebilirler. Yani bir şeyi hoşumuza gidiyor diye bir e, sağlığımıza zarar veren bir şeyi yemeyiz. Aynı şekilde bilgiyi de şuna gösterebiliriz ki bir bir şeyi, yani herhangi bir bilgi veyahut da ki herhangi bir şey yapmak, birisine zarar vermek sırf veyahut da birisi hakkında doğru dürüst olmayan bir şeyleri konuşmak sırf hoşumuza gidiyor diye yapamayız. Çünkü aynı şekilde beden eğitimi yasamaya denk düştüğü için burada da bilgi geçerli. Hitabet de o yüzden sanat değil Sokrates diyor.
Tamamdır. İkinci nota geçelim. Ee, Sokrates öyle bir şekilde kanıtladı ki Sofist Gorgias ancak Sokrates'i sallıyor ama nafile, her şey ortada. Açık. Gorgias diyor ki peki sen herhangi bir adamın istediği kimseyi öldürttüğünü, malına el koyduğunu ve benzeri gördüğün zaman kıskanıp onun yerin, yerinde olmaya e, can atmazsın sanki diyor. Sokrates ise bunları haklı olarak mı haksız olarak mı yapıyorum o sırada diyor diye soruyor. Gorgias ise ister haklı ol ister haksız ol, kıskanılacak bir şey değil mi bu diyor. Buradan da anlıyoruz ki bir insan bilgisiz ise kötü ile iyiyi seçemez ve karanlıklar içinde yaşar. Gorgias'ın verdiği cevapla bun, e, bununla birlikte Gorgias'a göre haklı haksız ayrımı yok. Çünkü ne fark eder diyor. Bilgi eşittir erdem eşittir ahlak. Gorgias'ta bilgi olmadığı için diğerleri de normal olarak olmuyor. Daha demin gördük zaten. Sokrates haksız şekilde adam öldüren tiranlara ve benzeri acınacak kişiler olarak bakıyor ve imrenilmemesi gerektiğini söylüyor. Ama haklı şekilde öldüreni, sürgün edeni ve benzeri acınacak gözle bakmıyor. Ama imrenilmemesinin gerektiğini söylüyor. Gorgias Sokrates'i sen haksızlık yapmaktansa haksızlığa uğramayı mı tercih edersin Sokrates diye sorar.
Sokrates ise ikisini de istemem. Fakat ikisi arasında kalsam haksızlığa uğramayı tercih ederim. Çünkü haksızlık etmek kötülüktür. Yani senin işte frekansın hani evrene kötü olarak gidiyor. Kötü biçimde gidecek ve mantıken dönüşü kötü olacak. Kısa vadede kötü kazanıyor olabilir ama uzun vadede yaptığı haksızlıktan kat ve kat büyük kötülük görecek. Yani sonuç kötü olacak. Her hoşa gideni yapmak büyük bir güce sahip olmak demek midir? Hayır. Çünkü kafasına göre insan öldürmek, sürgün etmek, mallarına el koymak iyi bir şey değildir. Kötü bir işin sonucu da kötüdür. Aynı şey gibi safsatayla başlayan akıl yürütmenin sonucu da safsatadır. O halde bir topa hızlı biçimde vurursak top da aynı biçimde hızlı bir e, aynı hızlı bir biçimde gider. Bu da aynı mantık. Kötü bir şey yaparsan aynı şekilde dönüşü kötü olacaktır. İnsan da iyiyi istediğine göre her şey e, her hoşa gideni yapmak büyük bir güç olmuyor. Haksız şekilde kötülük yapmak ancak güçsüzlerin yapabileceği bir şeydir. Sokrates doğrulukta olan kişinin mutlu ve iyi, doğruluk yolundan çıkmış kişinin ise e, kötü ve mutsuz olduğunu söyler. Haksızlık yapan bir insan mutlu değildir. Çünkü içindeki vicdan, vicdan azabı onu rahatsız eder. Ama cezasını çekerse mutsuzluğu bir nebze olsun azalır. Ama yaptıklarının cezasını çekmezse mutsuzluğu artarak devam eder. Yani cezasını çeken bir suçlu cezasını çekmeyene göre daha az mutsuzdur. Bu dünyada kimse ettiğinin karşı, karşılığını görmeden ölmez. Haksızlık yapan zaten kaybedecek ama haksızlık yapmayan bir kötülük yapmadığı için ona bir şey olmayacak. Bu yüzden de arada kalsak haksızlığa uğramayı seçmeliyiz. Doğrusu bu çünkü. Evet. Ülgen ve Cavidan buyurun.
Yine de şurada şöyle bir tablo çizelim. Konu daha da iyi anlaşılsın diye. Yani bir tarafa iyi, onun karşısına da kötüyü koyuyoruz. Biz iyiye bilgi eşittir erdem. Aynı şekilde yine eşittir ahlak diyoruz. Onun dışında var mı bir şeyler mesela iyiye koyabileceğimiz? Bununla ilgili olan her şey zaten iyidir. Öyle mi?
Evet, adalet falan da aynı giriyor zaten.
Aynen, yani ölçülülük.
Bunun zıttına koyabileceğimiz şeyler de kötüdür. Yani yazmaya gerek yok. Aptallık, cahillik, adaletsizlik vesaire. Bir de ne iyi olan ne de kötü olan, yani yalnız başına aldığımız zaman ne iyi olan ne de kötü olan şeyler var. Mesela yürümek, yemek yemek atıyorum. Veyahut da işte orada geçen örnekteki gibi mesela birisini sürgün etmek. Şimdi oraya geleceğim de kafa karıştırmasın diye. Örnek olarak mesela biz yemek niçin yeriz? Yani hayatta kalmak için. Aynı şekilde yani sağlıklı beslenmeye çalışırız. Hayatta kalmak için. Yani burada yazmış olduğumuz beden sağlığını korumak için. Yediğimiz yemeklerin de beden eğitimi yasalarına uygun bir şekilde olması gerekiyor. Yani bir aşçının kafasına göre yapması, bir yemeği yapması, bir yemeği pişirip bize vermesi, bu iyidir, lezzetlidir, hoşuna gidecek iyi demesi doğru değildir. Dolayısıyla sanat değildir. O yüzden burada ayrımda yasama çok önemli. Aynı şekilde beden eğitiminde de bakıyoruz yasamaya denk düşecek şekilde düşüyor. Yürümeye de baktığımız zaman yani bu yürümek, yemek yemek bir amaç uğruna yapıldığı zaman iyi veya da kötü olduğunu bize gösteriyor. Yani oturup boşuna yemek yersek, sırf hoşumuza gidiyor diye yemek yersek sonuçları da kötü olur. Yani en azından baktığımız zaman obez oluruz. İşte iç organlarımız çok daha e, erken yıpranır. Dolayısıyla yemek yemek kendi başına bir mana ifade etmiyor da bir hedefe, hedef belirlendiği zaman yani istediğimiz o amaca, amaca ulaştığımız zaman bir anlam ifade ediyor. Yani amacımız iyiyse bunu yani bu e, ne iyi ne de kötü olan bir şeyin amacı iyiye yönelik yapılıyorsa zaten iyiye yönelik yapıldığı için e, doğrudur. Fakat kötüye yönelik yapıldığı zaman kötüye yönelik olduğu için yanlıştır. Aynı şekilde birisini birisini hiçbir hoşumuza gidiyor diye, sırf hoşumuza gidiyor diye birisini sürgün etmek, malına mülküne el koymak yani kötü amaçla yaptığımız için kötüdür. Doğru mu? Fakat eğer doğru bir gerekçelendirme varsa yani birisi diyelim ki bir toplum var veyahut da ki bir insan var yanlış bir şey yaptı. Ee, ol- olmuş olduğu bölgede adaletsizlik yapıyor. Ee, işte birisine kötülük yapıyor. Biz onu sürgün ettiğimiz zaman gerekçelendirmemiz doğru. Yani adalet aslında adaleti sağlamış oluyoruz. Eğer o e, sürgün ettiğimiz insan sürgün edilmeyi hak ediyorsa. Dolayısıyla iyi bir şey yapmış oluyoruz. Fakat birisi sürgün etmek bizim hoşumuza gittiği için orada sofistlerin dediği gibi birisi sürgün etmek sofistler diyor ki bizim hoşumuza gittiği için iyidir. Sen sanki Sokrates istemezsin birisini sürgün etmeyi. Orada sofistlik yaptıklarını görüyoruz. Birisini sırf hoşumuza gidiyor diye sürgün etmek sırf oturup boşu boşuna yürümek, boşu boşuna yemek yemek gibidir. Yani amaçsız bir şeydir. Dolayısıyla biz hoşumuza gideni değil, istediğimizi yapmalıyız. Dolayısıyla istediğimiz şeylerde aslında insan neyi ister?
Bilgiyi, erdemi, ahlakı, adaleti. Çünkü düşünüyorum ki hiçbir insan yani boşuna sürgün edilmek, boşuna hapse atılmak istemez. Yani bunu kendisi için istemez. Çünkü insan kendisi için iyi olanı ister. Dolayısıyla insanın başkasına kötülük yapmayı da sırf hoşuna gittiği için yapması o insanın ruhunun hastalıklı olduğunu söylüyor. Yani aslında demek ki o insanın e, siyaset ile ruh sağlığındaki siyaset sanatıyla baktığımız zaman ruhunda bir hastalık var. Yani bu teşhisi kenardan bak bakanlar için o teşhisi koyamıyorlar. Çünkü o bilgiye sahip değiller. Yani baktığımız zaman da bunu görüyoruz.
Yanında çok fazla tanığın olmasının bir önemi yok, doğruluk açısından. Çünkü fikrin doğru değilse isterse tüm şehir yanında olsun önemi yok. Gorgias'ın yaptığı bu işte. Yanına tanıklar yığarak Sokrates'in fikirlerini çürüttüğünü sanır. Gorgias ve diğer hatipler böyle yaparak çoğunluğa başvurma safsatası yapmaktadırlar. Haksızlık yapmak hem en kötü olandır hem de en çirkin olandır. Çünkü çirkin ile kötü, güzel ile iyi aynı konumdadırlar. Mesela güzel bir bedeni ele alalım. Bunlara ya yararlı oldukları için ya da görünüşleri bakana zevk verdiği için güzel deriz. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Sokrates tüm kadınlar iyidir, iyi kalplidir gibi bir şey söylemiyor. Bunlar aynı şekilde biçim, ses, renk, müzik gibi şeyler için de geçerlidir. Ya da uğraşılan iş, hareket arasında güzel olanlar başka bir nedenden ötürü değil, ya yararlı ya zevk verdiği ya da her ikisi için de geçerlidir. Ve de iki şeyden biri diğerinden daha çirkin ise bu ya daha çok acı verdiği için ya daha çok kötülük getirdiği için öyledir. Yani kötülük ile çirkini, güzel ile iyiyi özdeşleştirmemizde sorun yoktur. Gorgias bunları kabul ediyor ama öte yandan haksızlığa uğramak, haksızlık yapmaktan daha kötüdür diyor. Yani aynı zamanda reflikasyon yaparsak haksızlık yapmak, haksızlığa uğramaktan daha iyidir de demiş oluyor. Zaten arada hak- arada kalsa haksızlık yapmayı tercih edeceğini söylüyor. Burada çok net çelişki var. Arada kalsa haksızlık yapmak çirkin, haksızlığa uğramak ise kötü demiş oluyor. Böyle bir şey olması olanaksız. Çünkü daha demin kötü ile çirkinin bir olduğunu kabul etmişti. Eğer haksızlığa uğramak kötü ve haksızlık yapmak çirkin ise ikisine de kötü diyor. İkisinden birine hem çirkin hem kötü demediği sürece çelişkisi devam edecek. Daha demin reflikasyon yapmıştık. Gorgias'a göre haksızlık yapmak eşittir iyi artı çirkin.
Arada kalsa daha faktörü var. Haksızlığa uğramak eşittir kötü artı güzel. Aynı zamanda çirkin eşittir kötü, güzel eşittir iyi önermesini de kabul etmişti. Kesinlikle çelişiyor.
Yani bir şey aynı zamanda iyi, aynı zamanda çirkin olamaz. Yani üçüncü halin imkansızlığı ve çelişmezlik ilkesi zaten gidiyor burada. O yüzden de yani sofistlerin buradan zaten mantıksız olduğunu görüyoruz. Söyleyecek ek bir şey bulamıyorum.
Suçlu birisinin cezalandırılması mı kötülüklerin en büyüğüdür, yoksa cezadan kurtulması mı kötülüklerin en büyüğüdür? Öncelikle yapılan yanlışlığın cezasını çekmek ile suçlu olunduğunda cezalandırılmak aynı şeydir. Bunu kabul edelim. Herhangi birisi bir şey yaparsa bu kişinin yaptığından etkilenen başka birisinde bulunması gerekir. Biri yapar, öbürü katlanırsa katlanan kişinin şeyin katlandığı şey ile yapan kişinin yaptığı şey birdir. Biri vurursa bir şeye vurulmuş olur. Öyleyse kuvvetli ya da hızlı vurursa vurulan şeyin üzerindeki etki vuran şeyin yaptığıdır. Örneğin biri yakarsa yanan bir şeyin bulunması gerekir. Yakan kimse çok yakar ve şiddetli bir acı verirse yanan nesne de yakanın bu yakış biçimine uyar. O halde özetlersek herhangi bir etkinin yaptığı etkinin etkilenenin uğradığı etkiyle aynı olduğunu söyleyeceğiz. Hakkıyla cezalandırılan birisi doğru olarak cezalandırılmıştır. O halde yaptığı hareket de doğrudur. Yani işlediği bir suçtan dolayı cezalandırılan biri doğru bir davranışla karşılaşmış olur. Ve biz doğru olan bir şeyin aynı zamanda iyi olduğunu söyledik. O halde hakim suçluya işlediği suçtan dolayı ceza verirse iyi bir şey yapmış olur. Burada katlanan kişi e, suçu işleyen oluyor. Daha demin ise biri yapar hakim, öteki katlanırsa suçlu. Katlanan kişinin katlandığı şeyle yapan kişinin yaptığı şey birdir demiştik. Yani hakim doğru bir şey yapar ise suçlunun çektiği ceza da doğru olur. Doğru bir şey yapana da mutlu dediğimize göre, yani doğruluk yolunda olan kişiye, o halde haklı şekilde cezalandırılmak suçluyu mutlu edecektir. Herhangi bir etkenin yaptığı etkinin, yani hakimin yaptığı doğru bir davranışın etkilenenin uğradığı etkiyle aynı olduğunu söyledik. Yani suçlunun uğradığı etki doğru bir etkiyle aynı olduğunu söylüyoruz. Yani hakim, hakimin doğru bir karar verince suçlunun uğradığı etki de aynı olduğuna göre suçlu da doğru bir davranış yapmış oluyor. Doğruluk da mutluluk ve iyilik demektir. Suçlu hem mutludur hem güzel bir şey yapmış olur. Çevresi içinde, kendisi içinde. Demek ki haklı olarak cezalandırılan birinin ruhu da iyileşmiş olur. Öyleyse cezalandırılan kişi ruhun kötülüğünden de kurtulmuş olur.
Az önce buraya iyiye bilgi eşittir erdem eşittir ahlak yazıyoruz ya. Bu dolayısıyla zaten adaleti getiriyor. Yani adaletli olmayı, ölçülülüğü getiriyor. Buraya adalet yazıyoruz. Kötüye ise yani adaletin zıttı olan haksızlık. Adaletsizlik işte. Zaten yani adalet iyidir. Haksızlık kötüdür. Yani aynı şekilde haksızlık yapmak da kötüdür. Baktığımız zaman haksızlığa uğramak da aslında kötü bir şeydir.
Yani Sokrates'in dediği gibi. Yani haksızlık yapmayı mı, haksızlığa uğramayı mı tercih edersin? Diyor ki ben ikisini de tercih etmem. Çünkü haksızlığa uğramak da kötü bir şeydir. Haksızlık yapmak da kötü bir şeydir. Fakat haksızlığa uğramayı neden seçerim? Çünkü haksızlık yapmak bizim kendi irademiz elinde olan bir şey. Yani biz kendi irademizle kötü bir şey yapıyoruz. Fakat haksızlığa uğramak ise bizim kendi irademizle yapmış olduğumuz bir şey değil. Dolayısıyla haksızlık yapmak haksızlığa uğramaktan daha kötüdür. Aynı şekilde bunu adalet örneğinde de şöyle verebiliriz. Adaletli davranmak, yani adaletli olmak iyi bir şeydir. Adalete, adalet muamelesi görmek, adaletli bir muamele görmek de iyi bir şeydir. Yani birisi tarafından size adaletli davranılması, sizin hakkınızın verilmesi de iyi bir şeydir. Sizin içinde, onun içinde, sizin de adaletli olmanız, sizin için de adaletli olduğunuz insanlar için de iyi bir şeydir. Yani adalet ve haksızlık, dolayısıyla haksızlığa kötü, adaleti ise iyi diyeceğiz. Yani zıttını düşünemeyiz. Az önce vermiş olduğum örnekteki gibi. Haksızlık yapmak da haksızlığa uğramak da ikisi de kötü şeydir. Fakat haksızlık yapmak bizzat kendi irademizle yapmış olduğumuz bir şey olduğu için kötüdür, daha da kötüdür. Fakat haksızlığa uğramak ise ikisi arasında tercih yapacak olursak uğramayı seçmek zorundayız. Yani erdemli ol, er- erdem diyoruz ya, yani bilgi, erdem, ahlak. Yani zaten haksızlık yaparsak ahlak, erdem, bilgi diye bir şey olmuyor. Yani iyi olmuyoruz dolayısıyla. Yani çelişiyoruz kendimizle. Dolayısıyla haksızlık yapmak yerine haksızlığa uğramayı seçmemiz iyi olduğumuzu gösteriyor. Yani adaletli, erdemli, ahlaklı. Dolayısıyla hepsi birbirine eşit olduğu için yani çelişmemiş oluyoruz sonuçta.